<laughs> Ne yapıyorsun?
Benim modum düşük.
Eren bak böyle yapamazsın ya.
Bir kere de modum düşük olsun.
Ya hayır olma. Bir kere <laughs> nasıl müzik kutusu, bunları daha önce bir videoda bahsetmiştik. Bunu anlamayanlar yarı gidicidir. Sevgililer günü pastası yapıyoruz.
Krep ama gıda boyalı. Kırmızı krepler yapacağız.
Tamam, bittiğinde sevgililer günü pastası olacak işte.
Derleyeceğiz böyle onları.
Böyle mi?
Şöyle iç içe.
<laughs> Bittiğinde gül şeklinde olacak. TikTok'ta gördüm bunu. Çok güzeldi. Baktım.
Gül kadar kro bir şey yok bu arada ama günün anlam ve önemi yapacak bir şey yok.
<laughs> O yüzden mi kırmızı giydin?
Kırmızı giydim ama kuzulu öyle kalp malp yok, istemiyorum.
Peki küskünlüğünü neye borçluyuz?
Hayat iyiye gitmiyor. <laughs> Ya bugün dolandırılıyorduk. Başka bir videonun konusu. Hatta hiçbir videonun konusu değil.
Aa, yo, anlat işte, dolandırılmıyorduk.
Anlatmayacağım.
Bak yeterince anksiyetik bir insansanız dolandırılmanız bayağı zor bir şey. Çünkü o insanın yaptığı her hareketten böyle rahatsız oluyorsun. Dolandırılmıyorduk Eren, abartma sen de yani.
Antalya'nın çakal emlakçıları siz kimsiniz? Başlasın da bitsin. Yumurtaya dokundum ya, salmonella mıyım?
<laughs> Ben de dokundum, ben salmonella mıyım?
Yıkayayım bir elimi. Evet, yıkayalım.
Ama bir daha dokunacağız.
Ha.
<laughs> Yumurtaları kıralım, salmonella konusundan kurtulalım mı?
Yumurtayı kıralım. Başlayalım.
<laughs>
Bir yumurta.
Ne bu, speedrun mı?
Speedrun.
Görmüyorlar ki kırdığını yumurtayı.
Kırdım bak.
<laughs> Bunu buraya koydun, salmonella buraya bulaştı.
Kırdım. Her yer salmonella. Kanıt. Kırdım.
Eren!
Nasıl görüyor musunuz? <laughs> Tut öyle.
Elimin avucumun içinde salmonella var.
Aynen öyle. İki yumurta.
Sen sorun çıkarınca kendine mi geliyorsun?
Evet. Kendime geldim gerçekten. Bu kabuğu düşe yazdı. Niye böyle yaptık ki? Kamerayı mı ayarlasak onun yerine? Masada dursa.
<laughs> Eren tavandan bırak.
Hı?
<laughs>
Oldu bitti. Elimizi artık yıkayalım.
Bunlar ne olacak?
Onu da sen at. Yumurta burada. Un.
Un. <laughs> Bluetooth mu?
Bluetooth.
Üstte un ya, hiçbir şeyin yerini bilmemen hakkında.
Değişiyor, değişiyor, değişiyor.
Değişmiyor, un hep orada.
Un.
Bundan 2 bardak koyacağız.
2 bardak yani 250 gram. Bunları araştırdık. Hiçbir vakit kaybına şeyimiz yok. Ver dökeyim.
Bildiğimiz tarif var ya, of şükürler olsun.
Easy.
Eren!
Easy un.
<laughs>
Bu bir.
O bir mi?
Ayarlayacağım. Bak bu dibinde de kaldı mesela. Bunları hep düşünüyorum, hesap ediyorum.
Dök dök dök.
Ama kalsaydı öyle.
Ama bir değildi işte o zaten.
2.
Tamam.
Bu da dudak payı.
<laughs> Tamam.
Orada bıraktım.
Tamam.
İyi gidiyoruz.
500 mililitre süt. O nasıl 500 olmayacak o?
Kaç su bardağı? Bu 250. 4 su bardağı 1 litredir. 250 eder tanesi.
2 tane. 250 ise <laughs> 2 tane.
2 su bardağı. Hemen bitsin.
Hayırlısı, tamam. O su bardağı bu su bardağı değil ama neyse.
Bu da su bardağı.
Zaten pankekte şöyle bir
Bunda biraz kaldı.
Trik var, onu göstereceğim birazdan.
Kaldı biraz onun. Bak, yeni süt. Yeni süt. Hemen bitirmemiz lazım. Videoları böyle çekelim mi bundan sonra hep?
<laughs> Yok.
Hemen her şeyi boca edelim. Bitsin gitsin.
Hayır, hayır.
Koy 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 koy.
Dur dur edilmez.
Acelemiz var.
Eren hayır yapma bak bana bunu yap.
Hadi çabuk çabuk çabuk. Dur bekle. Bekle, bir şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Acil süt dök. Acil dök.
Niye?
Acil dök.
Yetişemedim.
Yetişemedim. Bir dahakine.
Başka süt yok. Dökme sütü yok yani.
Tamam, dökülecek herhangi bir şeyde hızlı dökerken bunu çalarız.
Allah.
Hiç hataya yer yok. At çöpe. Devam. Devam.
Oğlum sen neden buradasın? Yerine geçer misin lütfen ya? Koş. Hadi kuzum koş koş koş. Geç yerine. Tamam bu da gitti. Şeker. Arkanda.
Kaç su bardağı? Kaç çay bardağı?
Su mu var daha? <laughs> Pankek yapıyoruz Eren.
Kreple pankek arasındaki fark. Krep tuzlu olur.
Pankek yapmıyoruz. Krep yapıyoruz. Ben az önce pankek dedim.
Krep tuzlu olur, pankek tatlı olur. Ama biz krep boyutunda bir pankek yapıyoruz aslında. Yani
Yo tuzlu olur tatlı olur değil. Birisinde kabartma tozu var, birisinde yok.
ben şeker farkı diye biliyorum. Bunlar önemli değil. Bir şeyler yapıyoruz. Krep ya da pankek. Sonuçta böyle yuvarlak yuvarlak üst üste koyacağız. Gül olacak. Bu kadar. Kaç?
2 kaşık şeker. Dur bakayım kakao da mı vardı tarifte? Bir dakika. <laughs> Kakao burada. <laughs> Ya her şey su bardağıyla ölçülmüyor.
Kaç su bardağı? Kaç tepeleme kaşık?
Kaşık. 2 silme kaşık. 1. Normalde ben krebe kakao falan koymuyorum ama bu tarifte var. Çünkü renk vereceğiz. Özel bir şey yapacağız. Görürsünüz.
Tarifteki abla da açıklamaya kakao yazmamış ama videoyu izlediğinde kakao koyuyor.
Nasıl olacak o iş?
Ayıptır ya.
<laughs> Ne vardı başka? Tuz. Bir bak. Bir pinç. Pinçik.
3 gram. 2 gram.
Ha, en önemlisi şey. Kırmızı gıda boyası.
Normal bir krepten ya da pankekten ayrıştıran temel unsur.
Önce karıştırıyor ondan sonra koyuyor. Ama bir şey diyeceğim. Bizim o çırpıcı almıştın ya sen.
Ha, ben onu kırdık onu.
O kırıldı.
Evet.
<laughs> Nasıl kırıldı o?
Onu ben kırmış olabilirim.
Sen mi kırdın?
Tam çatal ver.
Çatalla çırpacağız.
Ver.
2 çatalla yapalım. Birisi sen, biri ben. Hadi. Kendi yerinde çırp. Kendi yerinde çırp.
İki kişiye gerek var mı bu iş için?
Evet daha hızlı olacak.
Sen yap, ben speedrun love story çalayım. Bu bitmez ki böyle.
Şuradan lobster'ı çal. <laughs> Kırılacak, kırılacak. Eren. Böylesin.
Bozdum ya. <laughs> Bozdum. Elim olmadı ya. Bunu da çalmayalım daha. Bokunu çıkaracakmışım gibi hissettim. Saldım, bu sondu.
Aslında bunu çırpabileceğimiz bir şey var biliyor musun?
Ne?
<laughs> Bizim robot.
Ha, robota koyalım.
<laughs>
Sen normalde krep yaparken robotu kullanıyorsun.
Kullanıyorum bazen. Ya şimdi sığmayacak ona, sığmayacak.
Robotu getiriyorum. Robotsuz video mu olur ya?
Eren.
Robot çık. Robot var ya.
<laughs> Robot çıkıyor, robot çıktı dedin.
Mükemmel bir şey dedim, ne dedim bilmiyorum. Robot istiyorum.
Hayır.
Robot.
Ya sığmıyor ona, sığmıyor. Yağ koymayı unuttuk. Yağ koymamız gerekirdi. <laughs> Hızlı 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 çabuk.
Hemen yağ koyalım. Zeytin mi?
Çabuk çabuk. Hayır ayçiçek ayçiçek ayçiçek.
Zeytin mi, ayçiçek mi?
Ayçiçek.
Ayçiçek elimde, zeytin mi diye soruyorum. <laughs> Hiç almayacak.
<laughs> Çabuk.
Ne kadar dökeceğim?
Çabuk. 3.
Ne kadar?
Şunda 3 tane.
Gözümle yapacağım.
Hayır 3 3.
3 tepeleme.
Çabuk çabuk şarkı bitti. <laughs> Onda zaten tepeleme yapamazsın. Sıvılarla bunu daha önce konuşmuştuk.
Bitti.
Oldu mu 3? 2 yapmadın mı?
3 yaptım bence. Bence 3 yaptım.
2 mi yaptı 3 mü?
Robot?
Bu niye böyle oldu ya, üstüne çıktı? Çok mu sulu yaptık? Şimdi bak bununla ilgili trik ne biliyor musunuz? Az önce demiştim ya size bir trik söyleyeceğim diye. Robota geçtim. Bunun olmaz ki şimdi. Bir tane kaşık ver bakalım.
Yavaşladık ya.
Şimdi şöyle yapmak gerekiyormuş. Bunu böyle yaptın ya. Görüyor musun? Şuradan parmağınla böyle yaptığında bunlar geri buluşmuyorsa tamam olmuş demektir. Yani bu buluşmuyor işte.
Buluşmuyor. Bir daha göster. Ben gözümü kapatıyordum da. Kim neyi buluşacak?
Gözünü mü kapatıyordun?
Ya şöyle of lanet olsun gibi bir şey yapıyordum.
<laughs> Böyle yaptın ya.
Heh.
Şöyle yaptın. Bak bunlar geri buluşmuyor ikisi birbiriyle.
Kim?
<laughs>
Ha şu iki parça mı? Nasıl buluşabilir ki zaten?
Evet, evet. İşte buluşmuyorsa oluyormuş.
Oldu mu yani bu?
Oldu.
Bu robot?
Ya bence gerek yok robot ama iyi olmadı. Eren bu niye böyle? Ben hayatımda hiç bu kadar kötü bir krep yapmadım ya. İçi neden böyle <laughs> oldu? Hiç böyle olmamıştı.
Robot.
Tamam hadi robot.
Diyorum sana.
Of. Yine bir sürü bulaşık çıkacak. <laughs> Eren o onun değil.
Bunlar bir ikili.
Ben onunla yapıyorum bu arada.
Ha.
Krepi hep. Evet, robotla yapalım. Robotumuzu kullanmamız gerekir. <laughs> Robotsuz video olmaz dediğin robot bu robot.
Evet.
Önce içine <laughs>
Ayda.
Ne?
Nasıl koyacağız bunu bunun içine?
Koyacaksın. Şeyle koy. Kepçeyle.
Bunun tortular ne olacak?
Onları da koyacaksın işte şey olacak.
Dur. Dur burası çok kritik. Buraya mı? Burada mı koyayım?
Kepçeyle koy.
Kepçeyle mi? Hayır, dökeceğim. Dökeceğim böyle.
Eren olay çıkarıyorsun.
Dökeceğim böyle.
İş çıkarıyorsun.
Lavaboda yapalım.
Eren lavaboda hepsi dökülür. Bak o kadar ölçülü yaptık bunu burada. Olmaz.
Hunimiz var.
Evet hunimiz var. <laughs>
Hunimiz var.
Evet.
Herkes ayık olsun.
Evet.
Küçük mü ya bu? Kaç kere de yapacağız?
İşte onu diyorum, olmayacak, içine sığmayacak. O yüzden bir tane daha çıkarman gerekiyor. Onu ona aktaracak. Bir sürü iş çıktı.
Bir tane daha ne?
<laughs> Bir tane daha kase çıkarman gerekiyor.
Niye?
Eren bak bunu buna koyacaksın. Bunu çırpacaksın.
Evet.
Sonra o için çırptığını nereye koyacaksın?
Evet. Tavaya. Pişireceğiz.
Ama o zaman homojen olmamış oluyor. Burada bazıları kalmış oluyor. İşte tam her şeyi daha karıştırmamış oluyoruz.
Bir kap daha lazım.
<laughs> Bari şunu da koyalım bu aşamada. <laughs> Daha önce benim gıda boyasıyla olan hikayemi biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum.
Anlattım ya, sen de mi yarı gidicisin ya böyle bir şey.
Ben de yara gideceğim.
<laughs>
Ne zaman anlattın? Ne gıda boyası ne öyle bir...
Anlattım, yeşil kaka yaptım dedim, anlattım bunları. Arkadaşım çam ağacı şey yap.
Ha evet. Doğru.
İnanılmaz ya. Acemi, bunun ucu niye böyle? Keseceğiz mi?
Hı hı.
Bayağı kırmızı.
Çok havalı bir şey göstereceğim. Açıl, kaçıl.
<laughs>
Şey ucunu kestin ya.
Evet.
Buraya yansıyan bir Dexter vibe vermedi mi?
Eren sıkayım mı artık? <laughs> Hepsini sıkayım mı?
Bilmiyorum.
Kakamız kırmızı olur mu?
Yani sanmıyorum. Haber veririz.
Kız sanki hepsini sıkıyordu ya.
Az bir şeymiş zaten bu.
Evet, kız da bu kadar sıkıyordu değil mi?
Bilmiyorum. İtiraf, ben o videoyu izlemedim.
Tarifi izlemedin mi?
Hı. Yani bir başına bir sonuna baktım. Olur dedim, yaparız. Ya bok gibi şunlar. Yani iğrenç bir şey söyleyeyim mi?
Tamam çırp onlar.
Kakamız kırmızı olur mu diyorsun ya.
Eren onlar.
Oldu diyelim. Böyle bir şey olacak.
Hayır öyle olmayacak. Onları çırpınca düzelecek işte. Hadi çırp.
Huni?
Bak bir şey diyeyim mi? Sen çok yavaşladın. Hani hızlı hareket edecektik?
Modum düştü.
Ya. <laughs>
Modum bugün değişken. Huni?
Orada bir çırp, ondan sonra huniye koyacağız işte, kırmızı bir karışsın. Eren bunun rengi iğrenç oldu.
Hı hı.
Kızınki hiç böyle değildi.
Acaba bir paket daha mı gıda boyası lazım?
Of, Biraz daha mı sıkmaya çalışsam dibinde kalanı?
Alayım mı? Pembe oldu bizimki ya.
Pembe oldu ya.
Bak nasıl bir gül olacak biliyor musun bizimki? Bak aynısı.
<laughs>
Değil mi? Bunu yanlış takmışsın o zaman.
Evet Eren. Şöyle yapsam, bunu böyle bastırsam, fışkırtsam, bunun içindeki bu su buraya kaçsa süt.
Bu neredeydi?
Ya niye beni dinlemiyorsun?
Gül örneği veriyorum. Bak bizimki nasıl olacak diye.
Ben yapacağım dediğimi. Hepsini dökmeyeceksin, hepsini dökmeyeceksin. Al, azıcık daha dök, azıcık daha dök.
Nasıl ayarlamışım?
Yeter, yeter, yeter. Biraz daha, biraz daha. Biraz daha, biraz daha. Tamam.
Ne olacak götünden damlayan bak.
Dur, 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 sıyır. <laughs> Dur. Onu huniye sıyırttır.
Nasıl yani?
<laughs> Huniye böyle fışt diye. <laughs> Tamam. Koy masaya, koy masaya, koy masaya. Tamam. Şimdi bu burada bekleyecek.
Kolaydı.
Bu niye böyle oldu gerçekten ya?
İğrenç görünüyor. Bu krebi yiyip kussak böyle olacak.
Olmuştur. Bu kakao yüzünden mi bu renk oldu? <laughs> Biz gül kurusu bir gül mü yapmışız?
Dedim Lego örneği verdim. Hiç beğenmedim örneğini. <laughs> Gül kurusu bu mu oluyor? Aa senin bir şey diyeceğim, tişörtün de aynı.
Evet. Evet, tamam.
İşte bu.
Biz bunu öyle planlamıştık değil mi?
Amaç buydu. Bu renkti.
<laughs> Çok heyecanlandım.
Bunda, ama bağladık konuyu.
<laughs> Olmayacak.
Böyle yapmak isterken böyle yaptık ve kader planı.
Hayat böyle midir? <laughs> Ben dökeceğim.
Ben dökecektim.
Tamam, bunun işi bitti.
Ben çilekli dondurmayla kakaolu dondurmayı karıştırıp eritip öyle yiyorum ya.
Evet.
Böyle görünüyor. Keşke kırmızı gıda boyalarını çilekli yapsalar.
Var ya, o kakao yüzünden oldu bu kesin. Kız niye kakao koydu oraya? Ondan sonra kakao koymadım dedi. Koymamış mı?
Dedi mi?
<laughs> Yani demedi de aşağıya yazmamış.
Açıklama yazdım. Ben yapacağım, ben yapacağım.
<laughs> Yap. Tavamızı ısıtıyorum. Allah. Oldu mu?
Oldu. Ben bunu pişirmek istemiyorum. Sen pişir.
İşin en zor kısmı.
Let her cook.
<laughs> Bunu 20 tane falan olacak. Bu 20 tane pişireceğiz. Bu fazla sulu değil mi ya?
En büyük tavamızla büyük parçalar halinde 10 taneyle helalleşsek.
Hayır, büyük olur. Hayır. Hayır olmaz. O zaman şekli yapamayız. Önemli bir şekil.
Yaparız. 10 taneyle gül yapılır.
Ki sen burayı temizle, ben bunu pişireyim.
Tamam.
Hadi. <laughs> Koyuyorum.
Her pişeni tek tek bir tabağa mı koyacağız?
Tek tek değil, üst üste koyacağız işte. <laughs> Hayır olsun.
Aralarını sıvamayacak mıydık? Nutella.
O sonra bir karıştırma şimdi oraları.
Önce hepsini üst üste koyacağız. Sonra mı sıvayacağız?
Evet, önce hepsini pişireceğiz. Evet, önce hepsini bir pişireceğiz.
Ya hiç romantik görünmüyor. Alt.
Ne? Bir şey yok.
Altı sarı oldu Özlem.
Bir sakin ol.
Kaldır, kaldır. Pembe değil altı.
Bir panik yaptırma bana.
Olmadı ya. Olmadı bak al.
Bu ne?
Nasıl kırmızı olacak? Ne olacak? Normal bildiğimiz, her zaman yaptığımız. Niye böyle oldu?
<laughs> Kızınki kıpkırmızıydı. Niye böyle oldu Eren? Orasını pembe bırakayım ben bir şekilde.
Nasıl? Çiğ. Bu ne ya?
Niye?
Lanet olsun. Kuru bir gül yapıyoruz. Ve başta dedik ki bildiğimiz şey ya kolay falan dedik. Speedrun attık.
Eren çok mutsuzum. Niye böyle oldu?
Çevireyim mi o tarafı, o günahımız. İptal mi etsek?
Hayır.
Kalp şekline çevirelim. Şeyleri zaten kalp şeklinde yapmak istiyorduk. Yağlamayı öyle yaptık geçen sene, hatırlıyor musun?
Hayır, onu gerçekten kalp şeklinde yapmak amacındaydık ama.
Tamam, bu da al.
Ya bunu var ya, hep kakao yüzünden mi oldu?
Bu kızı engelleyelim mi tarifi aldığımız kişiyi?
<laughs> Onunki olmuştu. Gözü gösterdi gözümüzle ama ne kadar gıda boyası koyduğunu söylememiş işte.
Engelleyelim.
Orada hata yapmış.
Neyse, bunlar bitince tekrar konuşuruz.
Yaptım hepsini.
Bu niye küçük?
Hiç mutlu değilim.
Bu niye böyle?
O son kalandı. Ya bunun ne biçim oldu rengi? Kamerada düzgün bile görünüyor. Gerçekten düşecek.
Düşmez, yapışmış.
Hiç mutlu değilim.
Bak.
Ben gitmek istiyorum.
Bak düşmüyor. Bu eğime dayanabiliyor.
<laughs> Evet tamam.
Daha da eğdin.
<laughs> Şak diye vurayım şöyle mesela. Ya biz niye hiçbir şey beceremiyoruz ya? Bunu yaparız diye düşünmüştüm. Ayakta bile duramıyorum şu anda.
Akıllara pancar kusan Rabia'yı getirmedi mi? Bunları bilin. Yarı gidici şakası yapmaya devam edeceğim. Bunları bilmeyen yarı gidicidir.
İçine sen çikolata sürmek ister misin? Şimdi kız normalde içine biz her şeyi doğru yaptık ya, bu kısmı farklı yapacağımızı ben düşünmüştüm. Kız içine beyaz krema sürüyor. Ben de bunu çikolatasız yiyemem, tamam mı?
Bunu eleyim mi?
Hayır lazım.
Gülün neresi bu?
Ay, ortası en içi. Bir karıştırma, bir şey <laughs> anlatıyorum ya.
Cücüğü.
Kremayla ben yiyemem pankek falan. Çikolata koyacağız.
Parmağımda çevireyim.
Saçmalama, hadi başlıyoruz. Sen sürmek ister misin?
Parmağımda tabak çevirebiliyorum.
Hadi sen sür. Nasıl yapacağını biliyor musun?
Süreceğim.
<laughs> Tamam da şekli nasıl yapacağını biliyor musun, gül şekli?
Çikolatayı full. Ha, şekli bilmiyorum.
Hayır öyle.
Onu yapmam.
Ya Eren niye bu tarifi niye izlemedin?
Ben sürerim. Anlat.
Tamam bak şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Onu böyle koyuyorsun. Rengi güzel olan kısım üstte kalsın çünkü böyle katlayacağız, tamam mı?
Rengi güzel olan kısım şu an üstte değil.
<laughs> Burası.
Üstte değil şu anda.
Hayır, burası rengi güzel.
Şu an üstte değil.
Şöyle yani. İçte.
Kıvırdığında üstte.
Tamam, evet, kıvırdığında üstte kalsın.
Tamam. Tamam, yani aslında rengi kötü olan kısım üstte kalacak.
Evet evet. Karıştırma, tamam. İçine sadece yarısına çikolata süreceksin ama kenarlarına çok fazla getirmeyeceksin. Yani şu orta kısma süreceksin çikolata. Şöyle gibi. Anladın mı?
Tam sınıra gelsin mi böyle?
Gelebilir. Sorun değil o kadar.
Aman sürüyorum.
<laughs>
Çok bence anlamsız bir mesele bu.
Değil. Yavaş, masalara dökme. Masalar mı? Oldu ama biraz daha şuralara doğru da getirebilirsin. Bu böyle çok kuru olur. Tatsız tuzsuz bir şey olur. Tamam, böyle olacak, tamam mı? Bunu yaptıktan sonra bunu buradan buraya katlayacaksın. Tam ortadan ikiye. Evet. Tamam, bu birinciydi. İkinciye de bunu yapacaksın.
Vallahi sıkıldım, bu ne?
<laughs> Böyle yapamazsın.
Biter mi bu?
Birlikte yapalım o zaman.
Birlikte yapalım.
Tamam.
Ben iki tane yaptım, şimdi sen önce bana yetiş.
Bir tane tabak alalım, yaptıklarımızı oraya koyalım.
Galiba istemiyorum ben bu.
Bu videoda küsme hakkı olan benim ya. Bu böyle koptu. <laughs>
Üst üste mi? Nasıl, neresine koyayım?
Fark etmez. <laughs>
Gül olacak.
Onu az sonra, daha geçmedik o aşamaya bak. İzlemiyorsun attığım şeyi sana, tamam mı?
Buz gibi oldu krepler ya.
Eren buz gibi olalı çok oldu zaten. Bunu çok kalın yapmışım. Ben tutturamamışım. <laughs>
Kreplerin iki tarafının rengi o kadar birbirinden ayrı kötü ki acaba öbür tarafıyla mı yapsak?
Masaya döktüm.
Tarifi kimse denemesin.
Hayır deneyin ya ama şeyi çok alın.
Edebinizle normal renkte kahverengi krebinizi yiyin.
Tamam, şimdi önemli bir aşamaya geçiyoruz. Yeterince yaptığımızı düşünüyorum. Önemli aşama şu. Hepsini yapalım, ondan sonra geçelim önemli aşamaya.
Ben de öyle düşünüyordum. Sonuncu. Senden hızlı mı yaptım?
Yo.
Senden hızlı yaptım. Bu ne kadar kalın.
Yo. Evet, <laughs> ilki birazcık öyle oldu.
Battaniye gibi Özlem. Oldu mu bu? Olmuştur.
Olmuştur.
Ama
Tamam, şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Önemli kısım. Küçük olanı içeri alacak şekilde başlayalım. Bu nasıl döndüreceğim bilmiyorum ama bunları döndürmek lazım. Bunları böyle ucuca gelecek şekilde diziyoruz, tamam mı? Böyle diziyoruz.
Masanın boyu yetmez ki.
Tamam, bu kadar işte. Sonra bir yapıştırıcı malzemesi <laughs> olarak Nutella kullanıyoruz.
Bir daha mı Nutella süreceğiz? Ya yapışmaz ki. Masaya yapıştırdın. Yapışır mı Özlem öyle?
Eren bir sus, bir sus da bekle.
İnsan videoyu bir izler de gelir ya. Yine izlemedim.
<laughs>
Vaktim vardı bu. Yani bunlar pişerken izleyebilirdim. Yapmadım.
Yok, yapmadın. Kız aslında burada krema sürüyordu. Kremayla bile yapışıyor, düşün.
Yani üstlere sürdün, alttan nasıl bunlar ikisine...
Yahu bir bekleme. <laughs>
Üf.
Buradan kıvırarak gidiyoruz, tamam mı?
Ben kıvıracağım.
Ben kıvıracağım.
Bunu da ben kıvırayım.
Ay, onları kıvırmayacağım. Eren bu çok battaniye gibi olan geri açılıyor.
Kolum Nutella oluyor. Evet.
Eren nasıl olacak, nasıl olacak? Açılıyor hep bunlar. <laughs>
Fil kakası gibi oldu.
Ya Eren bak <laughs> yeter artık bu saçma. Şu tabağa getir. Tabağa getir. Bir tane boş tabak, ne önemi var?
Hangisini istiyorsun? Oğlum üst üste koydum ya tabakları.
<laughs> Ağır bir şey oldu bu.
Koy fil kakasını. Şu.
Tamam, buna devam edeceğiz şimdi.
Evet. Kağıthane Belediyesi logosu mu?
<laughs> Böyle böyle. Bunu artık diktik ya. Yani ayağa getirdik ya. Ayağa kalkar hale getirebildik ya.
Ayağa kalkmış hali bu.
Ayağa kalktırmış işte, şu anda ayakta duruyor. <laughs> Düşmüyor, devrilmiyor.
İnsan derisi böyle yakın çekimde şampuan reklamları olurdu çocukluğumuzda, hatırlıyor musun? Böyle katman katman görünürdü. İnsan derisi.
Ne?
Yakın çekim insan derisi. Ona benziyor. Fil kakası iptal. Moralini bozmayayım değil mi daha fazla?
Bozma Eren, zaten canım sıkkın. Bir şey beceremedik ya. Biz hiçbir şey doğru beceremiyoruz. Niye böyle oluyor ya? Bunu var ya yapacağımızdan o kadar emindim ki. Çok kolaydı. Böyle kıpkırmızı bir şey olacak diye düşünmüştüm. Bu eski ayrılmak istediğin sevgiline göndereceğin bir şey oldu bu.
Bence kimse ayrılmak istediği sevgilisi için bu kadar emek harcamaz. Ya her bir katmana Nutella sürmek gerçekten can sıkıcı. Bir de soğuyor bunu yaparken.
Ya tamam, soğudu. <laughs> Onu vazgeç artık. Soğudu zaten artık.
Soğuk krebe dokunmak o kadar kötü bir hissiyat ki. O kadar kötü ki Özlem.
Son dilime birazcık fazla sürüyorum ki iyice yapışsın, tamam mı? Çünkü bu hepsini bir arada tutacak olan.
Aha. Aha, evet. Ne olacak biliyor musun bunu keserken?
Bu kadar.
Buradan böyle kesiyoruz ya.
Evet.
Bu böyle düşecek.
<laughs> Sus. Hiçbir şey demeyeceksen konuşma. Eren yaptık şekli ya. Daha ne yapalım?
Üf.
Baksana.
Güle benzediğinin kanıtı.
<laughs> Yiyoruz.
Ne fark var? Bunu atacağız mı? Gümüş draje. Bunlar Nuh Nevi zamandan kalma. Ama bozulmamıştır herhalde.
<laughs> Ne zamanlardan?
Nuh Nevi. Tarihi geçmiş ya.
Öyle mi?
Ha.
<laughs> Attım.
Geçmemiştir. Ama hayal edin.
Niye attın tarihi geçmiş şeyi üstüne?
Ama hayal...
Güzel olmadı mı?
Güzel olmuş.
<laughs> Eren tarih atma.
Bir şey olmaz.
Ne kadar geçmiş tarihi? Ne kadar? Nerede yazıyor?
Biraz geçmiş.
Bakacağım bir dakika.
Atacağım, çok güzel oldu.
Eren ya.
Kalitesiz düğün salonu gibi oldu.
2 ay geçmiş tarihi. <laughs> Tamam, çok aynı yere bir sürü döktün. <laughs> Ya Eren aynı yere dökmeye devam ediyorsun.
Evet. Kalitesiz düğün salonu.
Ya tadı güzel olacaktı. Bari şöyle dışına mı serpsek? Şöyle süs olarak şuralara mı serpsek?
Pardon.
Bak var ya bazen şımaracağım diye.
Yere draje düştü bu.
Eren çok oldu, çok oldu. Az.
Üf. Gülün rengi adam gibi olsa gerçekten çok, çok kötü bir düğün salonu şeyi verdi. O kadar da güzel görünmüyor kamerada.
Öyle mi?
Ha, bizim gözümüzün gördüğü gibi değil.
Fotoğraf çekeyim şuraya koyayım mı gözümün gördüğü gibi?
Fotoğraf çekmene şu şartla izin veririm.
Hı.
Sanki fotoğrafın niye izni var bilmiyorum da.
<laughs>
Öyle gereksiz bir challenge yaratıyorum. Bunu Instagram'da post olarak paylaşacaksın.
Tamam. Çok kolay bir şey istedin.
Post diyorum.
Tamam.
Hikaye değil.
Tamam post.
Özlem ben vazgeçtim. Post olarak lütfen paylaşma bunu. Yiyelim bari.
Nasıl keseceğim? Kız nasıl kesmişti öyle? Böyle bir dilim kesmişti. O kadar iyi görünüyordu ki ortası.
Çok üzücü kesmeye çalışmanı izlemek. Bak düşecek demiştim. Düştü. Buradan güzel bir kesit çıkar mı Özlem? Böl, yardır. İstersen eline vur tepesine. O kadar kötü görünüyor. Göster göster, ibret. Ciğer gibi görünüyor. Gösterir misin Allah aşkına?
<laughs>
Ya da barbekü soslu bir et gibi.
Al bakayım.
Benim mi bu? Teşekkür ederim.
<laughs> İçi de böyle oldu. Benim tabağım yok mu? Ben bir tane mi tabak?
Al bu senin olsun. Ben yemeyeyim, sen ye.
<laughs> Niye?
Beni haberdar et lezzetinden. Lezzetinde bir şey yoktur da.
Tadı güzel krep. Biraz soğuk.
Draje nasıl bir lezzet kattı?
Biraz kuru. Dereceden yemedim. Tek eksiğim muz. <laughs> Öyle değil mi?
Soğuk bir krep. Normal bir krep yapsak, böyle şekil vermekle uğraşmasak yer geçermişiz. Kaliteli bir akşam.
Ama bak ne güzel oldu. <laughs> Yiyeceğiz.
Ne olacak bunun kalanı?
Günlerce.
Ya soğuk krep çok kötü. Draje ister misin?
<laughs> Bilmiyorum. Tarihi geçmiş olun. Bir de daha çikolatalı olabilirmiş. Bu gittikçe kayıyor.
Bunu dolaba koysan bir noktada istemiyorum. Teşekkür ederim.
<laughs> 10. yılımız kutlu olsun.
10. yılımızı çok güzel kutladık. Yemesem çok bozulur musun? Elimize sağlık. Haftaya görüşürüz.
Ne abone ol niye demiyorsun ya?
Bu sefer abone olabilir. 2 haftadır abone olmayın diyorum. Bu hafta abone olun. Bu hafta abone olsunlar.
<laughs> Evet, bu hafta abone olabilirsiniz. 600 bin olduğumuzda gyoza yapacağız. 600 tane.
Kesin yaparız onu da. Çok iyi beceririz.
<laughs>
Kesin harika bir gyoza yapacağımıza emin olabilirsiniz. Haftaya görüşürüz.
Bye.